Hoş geldin Valentin Rozier.
Volkan İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk kozunu
Futbol Plus'tan herkese merhabalar değerli futbol severler. Transfer manşetlerinde sevgili Volkan Üstüyıldız'la birlikteyiz. Volkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Trabzonspor'da biliyorsun ki savunmanın jokeri Stefano Denswil sol stoperde oynuyor. Yeri geldi mi sol beke geçiyor. Avcı'nın göz bebeği diyebiliriz açıkçası. Sezon sonunda geri dönecek kulübüne ama şöyle bir detay var. Bologna'yla da sözleşmesi bitiyor Denswil'in. O yüzden Bordo Mavili kurmayların harekete geçtiği söyleniyor. Ne düşünüyorsun bununla alakalı?
Yani Denswil teknik direktör Abdullah Avcı'nın da tuttuğu bir oyuncu. Yani performansıyla da zaten sınıfı geçti. Yani dediğim gibi nerede görev verilirse oynadı. Sert bir oyuncu. Hani kemik gibi deriz ya böyle <laughs> topu <laughs> ısıran, rakipleri de zorlayan bir oyuncu. Hem stoperde hem sol bekte de iyi katkı verdi Trabzonspor'a. Tabii Trabzonspor dediğim gibi sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Şampiyon bir takımın oyuncusu olarak Denswil'in piyasası da artacaktır. Talipleri de artacaktır. Bu sezon oynama fırsatı da buldu. Trabzonspor yönetimi de doğru bir hamleyle çok piyasası köpürmeden Denswil'le anlaşmak istiyor tekrar. Bence de yararlı bir transfer olur. Hem takıma alışmış, bu takımı bilen, Şampiyonlar Ligi'nde düşünürsek önümüzdeki sezon için Trabzonspor'a katkı verecek bir oyuncudur. Yani anlaşılması da zaten tahminim Bordo Mavili taraftarların sosyal medya hesaplarında da paylaştığı gibi yani bütün camianın ortak görüşü neredeyse. Herkes memnun, yönetim memnun, hoca memnun, takım memnun. Gayet isabetli bir hamle.
Yani dediğim gibi bir de hani çift bölgede de oynayabiliyor. Yeri geldi mi sol bekte sıkıntı yaşandı mı sol bekte de oynayabiliyor.
Tabii zaten Abdullah Hoca'nın favorisidir bu tip oyuncular. Sağda oynar, solda oynar. Bu hem sol stoper hem sol bekte önemli katkılar verdi. Yani aslında çok devşirme oyuncuya ben karşıyım. Yani stoper stoperde oynamalı ama bazen hakikaten mecbur kalırsınız. Yani sakatlıklar, kart cezaları, rotasyon bilmiyorsunuz. Bir de şimdi malum koronavirüsle uğraşıyor futbolcu takımlar, futbolcular.
Evet.
Yani orada da oynayabilmesi çok önemli. Şu var, uçup kaçıyor mu sol bekte? Kaçmıyor ama sol bekin bütün defansif görevlerini çok rahatlıkla yapabiliyor. Hücuma da katkı veriyor. Yani top kontrolü de iyi seviyede Denswil'in. Onun için yani çok yararlı bir futbolcu, faydalı bir futbolcu. Zaten gösterdi bunu Trabzonspor'da. Benim için <laughs> onun tek negatif yönü bazen fazla sertleşiyor. Yani çok sert oynuyor. O biraz kart riskini arttırıyor ama bu sezon onu çok yaşamadı. Onun dışında ama bence çok ideal bir stoper, ideal bir takım oyuncusu.
Peki o zaman çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli Futbol Plus takipçileri, transfer manşetlerinde bugün sevgili Volkan Üstüyıldız'la birlikteydik. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.